Evet, dün Amerika'da açıklanan enflasyon verisini ve piyasalar üzerindeki etkilerini konuşacağız. Yücel Tonguç Erbaş var karşımızda, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Semra Hanım günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Amerika'da enflasyon yine beklentilerin üzerinde geldi. 8.2 olarak açıklandı. Bir önceki ayda 8.3'tü. 9.1 seviyesine kadar yükselip ondan sonra da aslında kademe kademe düşüyor enflasyon, ama bu düşüş hızı da yani küresel piyasalar açısından baktığımızda çok da tatmin edici değil. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Mart ayından bu yana yapmış olduğu faiz artırım miktarı 300 baz puana kadar yükseldi. Enflasyonun beklentinin üzerine gelmesinden ziyade çekirdek enflasyon tarafında da yükseliş devam ediyor. Böyle bir tablo varken FED agresif faiz artırım sürecini biraz daha yükseltir mi, dozunu yükseltir mi? Nasıl bir beklenti oluştu? 75 baz puan beklentiden 100 baz puan beklentiye ulaştı mı şu anda piyasa tarafındaki tahminler?
Evet, dün enteresan bir gün yaşadık. Aslında Amerikan enflasyonu son 4 ay içerisinde 4 kere bizi şaşırttı diyebiliriz. Bir tanesinde daha olumlu, hani beklentiden de düşük bir geri çekilme görmüştük. Ama diğer üçündeki dünkü veride de beklentilerin üzerinde bir enflasyon gerçekleşmesi gördük. Sadece siz de belirttiniz, yani aylık bazda da bir yükseliş 0.4, işte 8.2'lerde yıllıkta, ama aynı zamanda çekirdek enflasyonda hala 6.6'larda, işte aylıkta da 0.6 gibi kalıcı enflasyona işaret eden bir göstergesi gerçekleşti. Yani bu açıklandı. Açıklandığı zaman tabii doğal olarak piyasa aslında bu veriye doğru da biraz hani yurt dışı piyasalara bakarsak dolardaki yükseliş, işte endekslerdeki aşağı yönlü hareket, biraz parite ve altındaki baskı, belki böyle bir veri gelebilir diye aslında bir fiyatlamayı yapmıştı. Fakat biraz daha şaşırtıcı olması, yani beklentiden de bu çekirdek enflasyonu da içine katarsak yüksek gelmesi bence ekstra bir şok etkisi yarattı ve yani S&P gösterge endeks gibi bakarsak 3500'lerin de altına kadar geldi. İşte altının 1640, paritenin tekrar 0.97 seviyelerin civarına geldiği böyle bir türbülans yaşandı. Ve aslına bakarsanız Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri de 4.08'e kadar çıktı. Fed'le ilgili yapılan tahminlerde, yani hemen Kasım başındaki toplantıda 0.75 olan faiz artışı beklentisi 100 baz puana çıktı ve hatta Aralık ayında da 75 baz puanlık bir faiz artışıyla neredeyse işte 1.25'lik bir iki toplantıdaki beklenti hemen 1.75 seviyelerine doğru yükseldi. Fakat O aşamadan sonra iki tane şey hani bizim radarımıza girebilir bir iyileşme oldu. Bunun da belki açıklamasını yapmak lazım. Birincisi, bu süreci tahmin edip fiyatların aşağı doğru geldikten sonra belli kritik seviyeler kırıldıktan sonra gelen tepki alışları olabilir. Ama ikincisi, benim yabancı basından takip ettiğim ve bana daha mantıklı gelen, özellikle sterlinin de burada piyasadan biraz daha güçlü ayrışmasının gösterge olarak alarak bu belki şeyi daha netleştirebilirim, yani açıklanan haberi. O da şuydu. Biliyorsunuz 2 hafta önce İngiltere Merkez Bankası tahvil satacağını vazgeçip tahvil alımlarına başlayacağını, hatta bu hafta içerisinde de günlük tahvil alımları miktarını arttıracağı gibi bir haberle piyasalar toparlanmıştı. Dün de tam Amerikan verisi açıklandıktan hemen sonra İngiltere Maliye Bakanı bir büyüme modeli üzerinde çalıştıklarını, kendisinin görevinin başında olduğunu ve son işte para biriminin değer kaybettikten sonra bir U dönüşü sinyali, yani faiz artışları yerine İngiltere'de bir büyümeye yönelik paketin açıklanması ya da gelişmelerin olabileceği yönünde ve bunun da tüm dünyadaki faiz artış modeline bir etki yapabileceği, burada da bir terse dönüş, bir yavaşlatma gelebileceği gibi aslında Amerikan enflasyon beklentilerin üzerinde gelen Amerikan enflasyonunu nötrleyen ve aynı 2 hafta önce olduğu gibi İngiltere öncülüğünde bir iyimserlik piyasaya hakim oldu ve biz bugün aslına bakarsanız bu iyimserliği satın alarak piyasalardaki fiyatlamaları görüyoruz.
Hı hı. Ama yani şu daha güçlü bir şekilde tartışılır hale gelir mi sizce? Yani faiz artışları enflasyonu frenleme noktasında ne kadar işe yarıyor sorusunu sizinle de burada aslında uzun bir süredir de tartışıyoruz. Gelen veriler biz artık bunu daha güçlü bir şekilde tartışılması gerektiğini ortaya koymuyor mu? Enflasyonla mücadelede Amerika Birleşik Devletleri tarafından daha farklı adımlar gelecek mi? Çünkü Yellen'ın açıklamasına baktığımızda daha çok çalışmamız gerekiyor dedi. Biden açıklamalarına baktığımızda akaryakıt fiyatları ile ilgili yeni bir önlem paketi açıklamaya hazırlandığını da söyledi. Yani daha çok yani Amerika'nın önlemleri biraz daha, evet yani sıkı para politikası devam edecek ama mali alanda da yeni tedbirler mi açıklayacaklar?
Şimdi bu İngiltere meselesi aslında önemli. Neden? Şimdi bütün biliyorsunuz bu Ukrayna-Rusya krizi esnasında bir Avrupa ve hatta dünyaya da sirayet eden bir aslında resesyon ve bir enerji krizi meselesi var. Şimdi Amerika bunun biraz dışında kalıyor.
Niye İngiltere meselesi önemli? Çünkü Amerika işte görüyoruz faizleri arttırıyor, ekonomisi hala aktivite açısından güçlü kalmaya devam ediyor. Ve diyor ki ben yani iki çeyrek daralsam bile teknik olarak ekonomik göstergelerim henüz bir resesyonu işaret etmiyor ve ben enflasyonu düşürmek için faizleri arttırmaya devam edeceğim. Ama yanılmıyorsam yine ya geçen haftaydı ya bu hafta başında işte IMF'den, Birleşmiş Milletler'den uyarılar geldi. Yani bu faiz artışları ile ilgili küresel resesyonu tetikleyici davranmak yerine daha dengeli politikalar hazırlanması ya da yapılması konusunda bir sözlü ifadede bulundu.
Hı hı. Evet.
Ama Amerika bunu çok kabul etmiyor. Yani Fed üyeleri dedi ki biz buradan tekrar hızlı devam edeceğiz. Şimdi İngiltere meselesi bu sürecin yani Amerika'nın dışındaki bir ada ülkesi olarak
Tonguç Bey, çok özür dilerim. Devam edeceğiz ama bir sıcak gelişme var. Onu da aktaralım izleyicilerimize. Zira MİT'ten bir nokta operasyon daha gerçekleşti. İşte onun ayrıntılarına bakalım. MİT, PKK, YPG Tugay sorumlusunu etkisiz hale getirdi. İşte sıcak görüntüler de şu anda ekranlarınızda. Milli İstihbarat Teşkilatı Suriye'de gerçekleştirdiği özel bir operasyonla karargahı Suriye Şeddade'de bulunan Çavreş Tugayı Genel Sorumlusu Geli Serhat Kot Necdet Dağlar Er etkisiz hale getirdi. Geli Serhat Kot Necdet Dağlarer, Türkiye'de gösterdiği faaliyetler ve Suriye'de TSK'ya yönelik eylemleri nedeniyle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hedef listesine girmişti. PKK kırsal kadrolarına 2009'da katılan Necdet Dağlarer, 2012 yılında Hakkari'nin İran sınırında yer alan Şemzinan bölgesinde silahlı faaliyetlerine devam etti. Bölgede bulunduğu süre zarfında güvenlik güçlerimizle girdiği bir çatışmada elinden yaralandı. Türkiye içerisindeki faaliyetlerinden sonra 2016 yılında Irak'a, oradan da Suriye'ye geçen Necdet Dağlarer uzun bir süre Halep bölgesinde faaliyet gösterdi. Suriye'deki terörist faaliyetleri esnasında Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatlarında yönlendirici olarak aktif rol aldı. 2020 yılında Kobani eyaleti tünel ve mevzilendirme sorumlusu olan Geli Serhat Kot Necdet Dağlarer etkisiz hale getirildiği esnada örgütün kırsal kadrolarından müteşekkil Çavreş Tugayı sorumlusuydu. Güvenlik kaynakları Suriye'deki en kalabalık terörist birliklerinden biri olan Çavreş Tugayı sorumlusunun etkisiz hale getirilmesinin örgütün Suriye'deki yapısına ciddi zarar verdiğini belirtiyor. İşte MİT'ten bir nokta operasyon daha ayrıntılarında gelen sıcak gelişmeleri de aktarmış olduk.
Evet, bu sıcak gelişmeyi de aktardıktan sonra Tonguç Bey buyurun devam edelim isterseniz. Amerika'daki enflasyon verisinin sonrasında, yani beklentilerin bir kez daha üstünde gelmesiyle birlikte Amerika'da farklı adımlar atılır mı? Sıkılaştırma politikası dışında mali tedbirler de açıklanır mı? Bunu tartışıyorduk. Buyurun.
Evet, yani anlatmak istediğim konu biraz Amerika dışarıda kalıyor.
Hı hı.
Kendi ekonomik bu risklerin, yani işte hem jeopolitik hem resesyon vesaire. Ama İngiltere'nin bu attığı adım dünkü veya söylemleri aslında şunu işaret ediyor. Yani bu yıl içerisinde küresel anlamda görebildiğim kadarıyla, yani hesaplamalarım içerisinde sadece 11 ülke yıl başından, ki biz de bunun içindeyiz, faiz oranlarının altında seyrederken 32 ülke nötr, yani herhangi bir yıl başında neyse faizi şu anda da o. Diğer tüm ülkeler faiz artışına gitmiş. Şimdi İngiltere ilk defa Merkez Bankası dedi ki biz resesyona gireceğiz ve bu resesyon 5 çeyrek devam edecek. Şimdi geçen hafta gördükleri kadarıyla para birimleri çok hızlı değer kaybedince tahvil satışından vazgeçip bunu alışa çevirdiler bir. Şimdiki Maliye Bakanı'nın açıklamaları da şunu gösteriyor. Yani sizin hani Amerika'da ne olabilir bundan sonrası için?
Hı hı.
Amerika'nın dışında kalan ülkeler artık biraz faizi arttıralım ve bunu enflasyonu baskılayalımdan ziyade büyümeyi destekleyelim çünkü resesyon çok hızlı geliyor ve biz bu konuda aslında enflasyondan daha fazla bir riskimiz olabilir diyerek politikalarını değiştiriyor.
Evet.
Şimdi bu rüzgar İngiltere'den başlamış gibi gözüküyor. Tabii açıklamalarını göreceğiz yani Maliye Bakanı. İşte vergiler konusu var, tahvil alımları var, bir paket açıklanacak belki de, bilmiyorum, bir çalışmamız var dedi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu rüzgar acaba tüm dünyaya sirayet edebilir mi endişesi derken, yani politika değişikliği olabilme ihtimali işte piyasaları biraz ayakta tutuyor.
Hı hı.
Şimdi Amerika bunun dışında kalmaya yıl sonuna kadar devam edecek ve kendini biraz da faiz arttırarak bu işi enflasyonu baskılamaya doğru götürecek. Ama ne zaman ki onun ekonomisinde de bu resesyon endişesi, çünkü küresel resesyon endişesinden çok ayrışamaz şu an hiçbir ülke. Yani burada Amerika'da olsanız, Çin'de olsanız bu ticaret ilişkilerinden dolayı illaki bir etkisini göreceksiniz. Ne zaman Amerika'da o belirtileri görmeye başlar ki şu an için çok keskin bir şekilde gözükmüyor. İşte o zaman İngiltere'nin ve diğer ülkelerin de belki tekrar ön plana çıkaracağı bu resesyon meselesiyle mücadele gündeme gelebilir. O zaman da faiz artışları hızı yavaşlayarak işte belki farklı politikalara dün İngiltere'nin yaptığı gibi dönebilirler. Dolayısıyla bu çok önemliydi ama yani sorunuzun cevabı Amerika ne yapar? Bence faiz artışına hem Kasım'da hem Aralık'ta devam edip kendi ekonomisindeki gelişmeleri ve küresel ekonomideki gelişmeleri takip edecektir. Ama dediğim gibi dünya artık biraz faiz mi arttıralım yoksa büyümeyi mi destekleyelim noktasında bir sınıra gelmiş gibi duruyor. Onu da bakalım diğer merkez bankaları veya işte ekonomi yöneticileri diyelim, hani şeylerin, ülkelerin veya kurmayları acaba İngiltere'nin yanında yer alıp buna benzer adımlar atmaya başlayacaklar mı? Bu da tabii ki piyasaların yükselen faiz, işte azalan paranın tekrardan desteklenen bir piyasaya dönmesi gibi bir pozitifliğe tam da Amerikan verisi sonrasında etkili oldu. Onun için fiyatlara da şaşırmamamız gerekiyor. Yani İngiltere dünyayı kurtardı diyelim en azından dünkü Amerikan enflasyonu sonrasında.
Peki şimdi tam da yani resesyon endişeleri yaşanıyorken Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen işsizlik verisini de bu kapsamda değerlendirmek lazım bence. Çünkü Amerika'da gelen işsizlik maaşı başvuruları da son 6 haftanın en yüksek seviyesine çıkmış. Burada biraz kasırga etkisinin de olduğu söyleniyor tabii. Çünkü Amerika'da çok esnek bir istihdam piyasası var. Yani kolay işten çıkarıp kolay işe alınma süreçleri yaşanabiliyor. Bu yüzden de yaşanan anlık gelişmelerin istihdam piyasası üzerindeki etkisini de çok net görebiliyoruz. Ama yani hem bunu sorayım, yani resesyon endişesiyle birlikte biz bunun istihdam tarafında da yansımalarını görmeye başlar mıyız Amerika Birleşik Devletleri'nde? Ama Powell istihdam tarafında yaşanabilecek kayıplara rağmen agresif faiz artırım sürecinden geri adım atmayacaklarına yönelik de açıklama yapmıştı aslında. Dolayısıyla istihdam tarafında gelen olumsuz veri de Fed'e geri adım attırabilir mi sizce?
Şimdi aslında doğru söylediniz. Yani bu açıklanan veriler değişiklik gösterebiliyor. Biz hatırlarsanız tarım dışı istihdam verisi de geçen hafta geldiğinde aslında onun içinde yer alan yani işsizlik oranı güçlü kaldı. Hatta yine çarşamba günü özel sektör istihdam verisi de 200 binin üzerinde açıklandı. Aslında belki haftalık değişimler dönemsel olabilir ama ne zaman işsizlik oranı Amerika'da %4'ün üzerine geçerse tahminim o zaman biraz daha acaba mı sorusu Amerika tarafında gelebilir. Ama biraz önce anlatmaya çalıştığım gibi Amerika o kadar hızlı faiz arttırdı. Diğer merkez bankaları buna yetişmeye çalıştılar ama işte Avrupa'ya da bakıyoruz, İngiltere'ye de bakıyoruz, biraz patinaj yaptılar.
Hı hı.
Yani biraz zorlandılar ekonomilerini bu yüksek faizle çevirmek için, biraz vazgeçiyor havaları var. Yani hala o faiz artışları gelse bile. Ama Amerika bütün dünyadan ayrıştığı ve ayrı bir kıtada hani bütün bu gelişmeleri seyrettiği için şimdilik o emareleri, ekonomik yavaşlamanın emarelerini çok sert görmediği için mümkün olduğu kadar hızlı faiz arttırmaya devam edip hani eğer ihtiyaç duyar da faizleri indirmesi gerekiyorsa yüksek bir seviyede bu resesyonu karşılamak istiyor anladığım kadarıyla. Şimdi Merkez Bankası başkanları söylemleri değişebilir. Biliyorsunuz yani Powell işte biz resesyon yok dedi, sonra olabilir dedi. Ne bileyim daha önce de Yellen'ın da hatta bazı görüşleri değişebiliyordu. Dolayısıyla iki toplantıda ben faiz artışının geleceğini ama yeni yılla birlikte belki İngiltere kadar keskin olmasa da orada da bir faiz artışları için acaba mı sorusunun yer alacağını ve söylemlere de gireceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama şimdilik bu politikalarına devam etmeyi, sürdürmeyi isteyeceklerdir.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz Tonguç Bey. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.